22 Eylül Perşembe gününden hepinize merhaba. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen harika bir gün olmasını diliyorum hepimiz adına. Ayın Aslan Burcu'ndaki seyri devam ediyor. Hem irade olarak kendimizi ortaya koyabilecek olduğumuz gibi özgüvenli, cesaretli ve cömert enerjilerinde aktif olduğu gene bir zaman dilimi içerisinde olduğumuzu gösteriyor Ayın Aslan Burcu'ndaki seyri. Şimdi bununla beraber tabii ki bugün aslında ne yaparsanız yapın saat 14.06'ya kadar işte bütün işleri halletmiş olun. Neden? Çünkü saat 14.06'dan itibaren Ay Aslan Burcu'nda boşluğa girecek. O yüzden hani Ayın Aslan Burcu'ndaki seyri boşlukta olacak olduğu zaman dilimi içerisinde de böyle bir kararsızlık, belirsizlik enerjisi olacak olduğu için sonrasındaki zaman dilimi içerisinde çok da radikal kararlar almamak, harekete geçmemek adına o enerjiyi doğru çalıştırmamız gerektiğini ya da hiç çalıştırmamamız gerektiğini, biraz daha içselleşmemiz gerektiğini vurgusunu yapacak. Şimdi günün ilk yarısı Ay Aslan Burcu'nda ve Ay Kiron arasındaki olumlu bir görünüm çalışacak. Bu da aslında şifa ve şifalandırma çalışmaları. Özür dileme, af dileme, affetme, kendi içimizde var olan bir yarayı iyileştirmek ve artık bunu kapamak, tedavi etmek, artık bu defteri, bu konuyu kapatarak bir ilerleme içerisinde olmamız gereken konuların ve temalarında çalışacak olduğu bir zaman dilimini anlatıyor. Sadece kendimizle ilgili değil, etrafımızda yardıma ihtiyacı olanlara yardım elimizi uzatabilecek olduğumuz gibi onları motive etmek, harekete geçirmek, onları cesaretlendirmekle ilgili konu ve temalarında çalışabilecek olduğu bir zaman dilimi içerisinde olacağımızı anlatıyor aslında. Onların da yaralarını iyileştirmek, onlara da yardım etmek adına gene bu enerjiyi kullanabiliriz. Ay Kiron arasındaki bu görünüm şifa ve şifalandırma adına güçlü enerjilerin ve temaların çalışacak olduğunu anlatıyor. Sonrasında Ay Mars arasında çok olumlu bir görünüm var. Enerji yükseliyor, harekete geç, güç ve efor gerektiren konularda koy gücünü ortaya, liderlik etmek istediğin konular, durumlar varsa çok rahat kendini gösterebilirsin. Aksiyon alman gereken durumlar varsa bu aksiyonu da alıp harekete geçebilirsin diyen bir enerji çalışacak olduğu için bu konularla ilgili de kendinizi göstermek istediğiniz temalar varsa, liderlik etmek istediğiniz, ay da Aslan'da hazır, cesaretimi ortaya koymak istiyorum, özgüvenim de tam, ben bu işin altından kalkarım, hallederim gibi durumlar, süreçlerle ilgili güçlü bir enerjinin çalıştığı bir zaman dilimi içerisinde oluyor olacağız. Öğle saatlerinde dikkatli olmak zorundayız çünkü enerji sertleşecek. Şimdi Satürn Uranüs karesini ayın tetikleyecek olduğu bir zaman dilimine girecek olduğumuz için hayatımızda beklenmedik, ani, şaşırtıcı Ve sarsıcı durumlarla karşılaşabiliriz. Atacak olduğumuz adımlara dikkat. Bir B planını hazırda tut diyor. Çünkü burada sen bir şeyi kararlaştırmış, hazır ilerleme içerisindeyken hayatın sana sürpriz bir şekilde getirecek olduğu bir durumla ilgili burada plan değişikliklerine gitmek zorunda kalıp o süreçle ilgili de yön değişikliklerine gidebilirsin. O yüzden bir B planını halde hazırda tut. Kısıtlanmalar, engellenmeler, özellikle kendi hayat döngümüzde, bu iş hayatınız olur, kendi rutin hayatınız olur, günlük rutin işleyişle ilgili bir konu olabilir. Sıkıcı gelen, artık rutine bağlanmış, sürekli aynı şeyi yapmaktan sıkıldığınız, bunaldığınız durumlarla ilgili radikal değişime gidilmesi gereken bir enerjinin de çalışacak olduğu bir zaman diliminde olacak olduğumuzu gösteriyor. Burada Uranüs olduğu için işin içinde bir değişime gidilmesi gerektiğini, rutinden çıkılması gerektiğini ve bu değişimin aslında önce hani her ne kadar ya yok ben bu değişimi yapmayayım, güvenli alanımın içindeyim, zaten bu sisteme de alıştım diyor olsanız da ama bu değişimin mutlaka olması gerektiğine dair de enerjilerin çalışacak olduğunu anlattığı için ayak diremeden değişime izin vererek bir ilerleme içerisinde olmamızın faydamıza olacak olduğunu söyleyebilirim. Önemli görüşmelerinizi, toplantılarınızı öğleden sonra saat dilimine bırakmamaya özen gösterin. Çünkü bu görünümünden sonra ay boşluğa girecek olduğu için o demiş olduğum gibi başta o kararsızlık, belirsizlik enerjisi çalışacak. Çok radikal kararlar almamaya, önemli konuşmalar, görüşmeler adına da günün o ilk yarısındaki enerjiyi, Ay Mars, Ay Kiron arasındaki enerjiyi kullanabilirsiniz. O saat diliminde hani aktif halde olmanızın faydamıza olacak olduğunu söyleyebilirim açıkçası. Ama yok, başka bir zamanım yok, ben bunu burada yapmam gerekiyor diyorsanız da o zaman daha temkinli, daha sakin, daha birkaç kere düşünerek adımlar atmaya, bir ilerleme içerisinde olmaya da gayret edin lütfen. Manipülasyona izin vermeyin. Kimsenin etkisi altında kalmamaya dikkat edin. Biraz daha kendi döngünüz içerisinde o hareketi ve hareketlenmeyi sağlarken ani fevri değil de ayaklarınızın biraz daha sağlam yere basmasına da özen gösteren enerjiyi aktif edin lütfen. Evet, bugünlük benden bu kadar. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen harika bir gün olmasını diliyorum hepimiz adına. Kanalıma abone olmayı, takipte kalmayı, beğeni bırakmayı, sevdiklerinizi kanalıma davet etmeyi ve yorum yapmayı da unutmayın lütfen. Sevgiyle kucaklıyorum sizi. Yarın görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.